Herkese merhaba queenrose ailesi. Bu videoda geçenlerde çok konuşulan bir olaya değineceğim. Konuya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca tüm videolarımdan haberdar olmak için kanalımdaki bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Hepinizin de bildiği gibi Lisa'nın kendine ait bir YouTube kanalı var. Kanalın ismi Lily Film Official. Lisa burada eskiden vlog paylaşıyordu. Son zamanlardaysa nadir olarak dans videoları paylaşmaya başladı. Yaklaşık bir hafta önce attığı dans videosu büyük ilgi topladı ve viral oldu. Eminim ki hepiniz izlemişsinizdir. Videoyu izleyen herkes sosyal medyada Lisa'nın harika dans ettiğinden bahsederken bu durumdan hoşnut olmayan bir kişi vardı. Sierra Nichols. Yabancı bir dansçı olan Sierra, Lisa'nın son yaptığı dans videosundaki koreografinin kendisine ait olduğunu söyledi. Lisa'nın ve bu koreografiyi hazırlayan kişinin ondan çaldığını belirtti. Yani Lisa'yı koreografi çalmakla suçladı. Sierra öfkesini sosyal medyada Lisa'nın kendi koreografisini çaldığını söyleyen birkaç paylaşımla dile getirdi. Ayrıca videosuna gelen Lisa ile ilgili yorumlara da cevap verdi. Burada biri Sierra'nın videosuna Lisa sayesinde buradayım, senin koreografin en iyisi demiş. Lisa sayesinde derken Lisa şarkının tanıtımını o son videoyla yapmış oldu. Böylelikle diğer dans videoları da izlenmeye başladı. Sierra ise evet Lisa ve koreografiyi yapan kişinin benim dansımı kullanması sayesinde diye cevap vermiş. Ve burada da bir kez daha Lisa'nın kendi dansını çaldığını vurgulamış. Sierra yaptığı bu suçlamalarından ve paylaşımlarından sonra Blink'ler ve K-pop severler tarafından büyük bir tepki topladı. Şimdi size Sierra ve Lisa'nın dansını göstereceğim. Benzerlik olup olmadığına dikkat edin.
매일 밤 헤맨다.
Çoğu kişi Sierra'nın dans videosunu izledikten sonra Lisa'nın dans videosu ile alakası olmadığını düşündü. Benzeten bir kesim elbette vardı ama çoğu insan ikisinin de zeminde çekilmiş dans videoları olması dışında bir benzerlik göremediğini söylüyor. Tuhaf olan şey ise şu. Sierra Lisa ve koreografisini yapan kişiyi suçlamıştı, fakat insanlar bir şey fark ettiler. Lisa'nın koreografisini yapan kişiyle Sierra Instagram'dan birbirini takip ediyor. Bu da çoğu insana Sierra'nın prim yapmak ve dikkat çekmek için Lisa'yı suçladığını düşündürdü.
Tüm bu olanlardan sonra Sierra bir özür yayınladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Lisa'nın ve Sierra'nın dansları benziyor mu yoksa Sierra bu suçlamayı sadece dikkat çekmek için mi yaptı? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.